Ya ben en iyisi bugün şansımı bir deneyeyim, bir kasabaya gideyim. Bakayım girebiliyor muyum buralara. Eğer girebiliyorsam ne güzel olur işte. Eğer giremezsem de sonraki gün artık şuradan şöyle gideriz. Hop, benzinim yok sonra. Yoldayken bir benzin istasyonuna uğrarız. Haydi gidelim. Barrel gun. Şuraya bir hemen bakacağım. Oha arkadaşlar, siz nasıl bu kadar fazla geldiniz ya? Gel gel gel. Kiliseye yedim girdim. Şimdi ses ses şuraya bir gidelim. Direkt içeri koşacağım. beş elli altı. Pompalı fişek kesin var. En azından bir iki şey aldım ya. Tamam. Biraz daha uzaktan gitsem oraya. Arabaya da gitmesem o kadar zombiyi çekmem belki. Zombiler orada şu an. Hemen içeri gir. Pompalı fişeği var. Pompalı fişeği var. Tamam koş. Hemen o arabaya gitmem lazım. Koş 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 koş. Bas. Oo. Benzinimiz bitti lan neredeyse. Ben bunu hiç düşünmedim. Benzin bitti. Vay amına koyayım. üç sekiz kalibre kullanıyor. Dur bakayım. Ben bu silahın düşük level'da etkili olabileceğini düşünmüyorum da. Neyse bunu şu anlık bence av için güzel bu. Şimdi ne yiyelim? Nasıl bir şey? Arabaya benzin bulmamız lazım da. Abi o zaman mecbur yürüyerek gideceğiz. De yürüyerek nereye gidebilirim ben benzin olan? Hiçbir yere. Şuradan şurayı nasıl yürüyeceğim lan? Şu yola çıkıp oradan gidebilirim benzin bidonlarıyla. Bu arabadaki benzini doldurup şu arabaya gitsem olur. Bu araba zaten buradan buraya gider bize. Şimdi o zaman hazırlanalım gidelim. Çünkü çok günümüz de kalmadı, bizim benzine ihtiyacımız var.
Evet abi, bir şuraya bakmaya değer aslında. Akçaağaç şurupu içip oraya gidiyorum. Buna merak ettim ben. Louisville Music Festival. Sensilla. Metallica yerine Sensilla. <laughs> Partnerlara bak. Fossoylu partner olmuş. Ne alaka? Pizzacı bu. Aa bir dakika. Oha. Haritamda Louisville'in o müzik yeri açıldı lan. Neyse daha Louisville'e gittiğimizde çok var hocam. Vallahi benzini var bu arada. Hazır benzin bulduk zaten. Şu zombileri halledeyim. Pst, çocuk odasında niye sigara var lan? Şu yan evlere hemen bir gireyim. Senin ne yapayım ben? Al hemen benzine gidelim şuradan. Tamam. Hoş gidiyoruz. Hayır. Allah'ım elimde benzin bidonları varken şey yapabiliyorum sandım. Yapamıyorum, yapamıyormuş. Allah'ım yarabbim ya. Tamam, biraz dinlenelim sonra benzin istasyonuna gidelim. Ne oldu lan? Benzinim sıfır kırk üç. Benzin yok. Benzinler nerede? Lan dalga mı geçiyorsun? O kadar benzin bidonu ben koşa koşa getirdim lan. Aa, benzin bidonları yok. Lan s**erim ha. Evet arkadaşlar, bu kırk ikinin ilk crash'ini yaşadım ve bu crash sayesinde benzin bidonlarım yok oldu. Ben de bu yüzden gittim. Debug modu açtım. Benzin bidonlarını aldım. Başka bir şey almadım. God falan da açmadım. Hala yaram da var. Tek anlamadım, e, zamanlama sıfırlanmadı. on ikinci gün üçüncü saat sıfırlanmış olabilir şu an bilmiyorum. Ama saat dörtte başlattı beni. Ee, başka ne gitti bilmiyorum. Umarım çok da bir şeyim gitmemiştir. <laughs> Kaç günümüz var? Evet, biz en iyisi benzin istasyonuna gidelim şimdi. Ha tamam.
Şimdi benzin istasyonuna gideceğiz ama orada fazla zombi olabilir. Belki bir pompalıyla sıkmayı deneyebilirim. Oo evet. Bir sıkmayı deneyeceğim bu arada. Oha. Ya hocam bu. Oo. Böyle dümdüz şuraya doğru zombileri götürüp benzin istasyonuna dönsem nasıl olur? Aa, bir level'ım arttı. Ya pompalı eskisi gibi değil yani. Aynı anda beş tane zombiyi falan bir şeyde öldüreyim diye bir şey yok artık. Bayağı tek tek sıkıyor, öldürüyor zombileri. Ama şöyle bir güzelliği var. Şu an burası bomboş. Tamam. İşimizi hallettik valla. Neyse, en azından birazcık da olsa pompalıyla tabancanın mantığını çözebildim. Aa. <laughs> Bu ne lan? Sarhoş olunca böyle mi oluyor artık? Bir düşünüyorum da bizim jeneratöre ihtiyacımız var. Bizim yemeğe de ihtiyacımız var falan filan. Yemek ama halledilir mesela, gidip domuz falan da kesebiliriz. Daha da önemlisi bizim yakın dövüş silahımız yok. Bir balta olur, bir bir şey olur, elektrikler gidecek. Soba mesela yakacağız, odun kesemeyeceğiz. Balta yok. Bu Ekron'da da bir yer olmadığı için ve aşağısına direkt e, Echo Creek var. Echo Creek'te de hiçbir şey yok. Yukarı tarafta, şu taraflarda Brandenburg diye bir yer olması gerekiyor. Bayağı büyük bir şehir. Bence oradan bir şey bulabiliriz. O yüzden e, gelecek videoda oraya gideriz. Şu anlık ancak benzinlerimizi topladık. Neyse, artık gelecek videoda Brandenburg'a gittiğimizde inşallah orada bir şeyler bulabiliriz.